Sevgili ruh dostum, bu yolculukta seninle birlikteyim. Her meditasyon, her astrolojik rehberlik senin ışığını daha da parlatmak için hazırlanıyor. Eğer bu enerji sana iyi geldiyse kanalıma abone olmayı kalpten rica ediyorum. Çünkü abone olduğunda seninle daha fazla buluşma şansımız olacak. Yeni yüklenen her meditasyonda sen ilk haberdar olacaksın. Unutma, her abone olmak aslında bu enerji alanına katılmak, büyüyen ve ruhsal aileye dahil olmak demek. Seninle birlikte çoğalıyoruz. Seninle birlikte daha güçlü oluyoruz. O yüzden şimdi kalbinden geçen o eveti hisset ve abone ol. Sevgili ruh dostum, şimdi seninle birlikte gökyüzünün rehberliğinde geçmişin zincirlerinden özgürleşmek için bir yolculuğa çıkıyoruz. Astrolojik açıdan geçmişin zincirlerinden kurtulacağız. Bir söz, her bir titreşim evrende bir iz bırakır. Fakat unutmamalıyız ki senin öz iraden, senin kalbinin ışığı tüm eski izleri silebilecek güçtedir. Şimdi tüm iptalleri ve özgürleşmeyi birlikte başlatıyoruz. Şimdi derin bir nefes al ve ver. Her nefesinle gökyüzünün enerjisi sana akıyor. Hayatında sana ağır gelen tüm sözleri, tüm yargıları, tüm kehanetleri şimdi birer birer gökyüzüne bırak. Her iptal ediyorum dediğinde evrende yeni bir sayfa açıyorsun birlikte. Koçun cesaretiyle korkuları iptal ediyorum. Boğanın gücüyle değersizlik inancımı iptal ediyorum. İkizlerin hafifliğiyle karışıklığı iptal ediyorum. Yengecin şefkatiyle geçmiş acılarımı iptal ediyorum. Aslanın ışığıyla kendimi küçültmeyi iptal ediyorum. Başağın saflığıyla eleştirileri iptal ediyorum. Terazinin dengesiyle haksızlıkların iznini iptal ediyorum. Akrebin dönüşümüyle tüm bağımlılıklarımı iptal ediyorum. Yayın özgürlüğüyle kısıtlamaları iptal ediyorum. Oğlağın kararlılığıyla engelleri iptal ediyorum. Kovanın yeniliğiyle eski kalıpları iptal ediyorum. Balığın şefkatli ruhuyla yanlış inançları iptal ediyorum.
Şimdi sevgili dostum, hayal et. Gökyüzünden gelen ışık tüm bu iptalleri altın toza dönüştürüyor ve o toz evrene karışarak yok oluyor. Sen artık özgürsün. Sen tertemizsin. Senin ruhun evrenle uyum içinde parlıyor. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça gözlerini açtığında yepyeni bir enerjiyle geçmişten bağımsız, kendi kaderinin yaratıcısı olarak yaşamına devam et. Unutma, şu andan itibaren zihnin, kalbin, ruhun tertemiz. Tüm blokajlar kaldırıldı. Tüm sihirler iptal edildi. Sevgiler.